Ne oldu oğlum sana?
Bir şey yok.
Oğlum ne oldu? Bir şey mi oldu? İyi misin?
Ya bir şey yok. Allah Allah.
Baba, merak etme, iyi bir şey yok. İçeri gelsene.
Sen bana bir şey söyleyecektin.
Ha. Akgün'le ilgiliydi.
Şimdi Yağmur, Akgün'le ilgili ne olabilir? Akgün'le ne alakası var şu anda ya? Neden Akgün?
Baba, Akgün tutuklandı, cezaevine girdi.
Nereden çıktı ya?
Yani sence de bu kadar çabuk salınması bir garibine gitmedi mi?
Gitmedi, benim garibime gitmedi. Allah aşkına bana ne, sana ne asıl? Yani ne olur ya? Bizi ilgilendirmeyen şeyler bunlar Yağmurcuğum.
Tamam, tamam ama bak bence bu kadar çabuk salınmasında bu sancaktarların bir payı var kesin.
Yağmur, rica ediyorum ya. Bak rica ediyorum ya.
Baba bir dinler misin? Bak bir şey söyleyeceğim. Hastanedeydik ya. Orada işte bütün sancaktarlar vardı. İçlerinden bu neydi o bir tanesi işte Cihan mı ne? İşte en büyük olanı.
Hı.
Ben onu bir yerden bana tanıdık geldi. Ben sonra düşündüm. Düşündüm ben onu Akgün'ün cezaevinin otoparkında gördüm. Karşılaştık. O bence Akgün'le konuşmaya gitmişti. Zaten bak sonra iki gün sonra Akgün birden dışarı çıktı. Kesin bunlar bir anlaşma yaptılar. Bu, bu da o yüzden çıktı. O şekilde çıktı yani. Ben eminim. Sen bana inan.
Ben sana inanıyorum ama bizim konuşmamız gereken mevzu asıl bu değil. Senin cezaevinde ne işin vardı? Akgün'ün yanına gerçekten hangi sebeple gittin Yağmur ya? Bunu konuşalım bence, bunları konuşalım. Bunlar neden devam ediyor ya?
Akgün'le konuşmaya gittim. Ama öyle tahmin ettiğin gibi bir şey değil. Ben onu uyarmak için gittim. Çünkü ne yapayım yani? Restoranda karşıma çıkınca birden ben delirdim.
Restorandan mı? Restorana da mı geldin? Kızım sen ne yapıyorsun? Allah aşkına ne yapıyorsun Yağmur? Gerçekten ne yapıyorsun? Ben yetişemiyorum ya. Ben anlayamıyorum ya. Ya bu Akgün meselesi artık bir yeter daha ya. Bir bitsin ya. Ne olur gerçekten kapatalım şu konuyu ya. Akgün, Akgün. Aynı cümle içinde ben o çocukla senin adını duymak istemiyorum. Yan yana gelmeyin ya.
Tamam, tamam, e, tamam haklısın ama ya sen beni bir bırak.
Hayır tamam değil Yağmur.
Sen benim dediğime bir odaklanır mısın baba?
Odaklanamam. Odaklanamam çünkü burada daha derin mevzular var.
Bak baba ne? Tamam o mevzuyu bir bırak, sen şu mevzuya bak. Aradaki bağlantıyı görmüyor musun? Bak senin bildiğin bir savcı mavcı bir şey vardır. Bu davaya bakan bir uyar.
Görmüyorum. Hiçbir şey görmüyorum Yağmur. Ben senin artık Akgün denen çocuktan Uzaklaşmanı, ayrı dünyalarda olduğunuzu fark etmeni istiyorum. Lütfen, lütfen benim bu hayatta tek istediğim şey gerçekten bu. Ne olur artık ya. Siz aynı cümlede bir araya gelemezsiniz. Aynı yerde bir araya gelemezsiniz. Olmamalı. Ben ne kadar uzak durun dedimse bu kadar yakınlaştınız. Lütfen ya Yağmur.
Ben sadece uyarmak istedim.
Artık uyarma. Lütfen. Sadece cümlede kurma, anladım de konuyu kapatalım. Lütfen ya.
Anladım.
Tamam. Tamam hadi iyi geceler. Gel buraya.
İyi geceler.
İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.